Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte R X Storm markasının R X sekiz yüz yetmiş mekanik ve R G B olan bu klavyesini incelemiş olacağız. E, tasarım olarak hoşuma giden bir klavye olduğunu sizlere belirtebilirim. Ve aynı şekilde sizler de bu klavyeye ulaşmak istiyorsanız da aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Digaura markasının kendi web sitesine gidebilir. Oradan hem bu tarz klavyelere hem de birçok oyuncu ekipmanlarına göz atabilirsiniz. Evet, yine görmüş olduğunuz gibi sade ve yine gümüş tasarımlı bir klavyemizin logosu. Ekstra olarak da arka tarafında herhangi bir yazı bulunmazken oldukça sade bir kutlamayla birlikte bizlere sunuluyor. Hemen hızlı bir şekilde kutu açılımını sizlerle gerçekleştireceğim ve bu sırada ise yine klavyemizden bahsetmek istiyorum. Klavyemizde toplamda seksen sekiz tuş bulunuyor arkadaşlar ve bununla birlikte klavyemizin ortalama olarak kasa boyutu yüzde seksen yedi diyebilirim. Evet, oldukça yine kompakt tasarımlı klavyelere nazaran biraz büyük. Evet, hemen kutu açılımını yaptıktan sonra ilk olarak bizleri karşılayan yedek keycaps'lerimiz oldukça fazla ve zaten anlayacağınız üzere görmüş olduğunuz gibi renk gradyanını buradan görebilirsiniz. Beyaz renkli bir klavye tercih ettim. Bunun üzerine yine beyazdan siyah doğru giden bir klavye keycaps'lerimiz bizlere eşlik ediyor. Hemen klavyemizi geçmeden önce tabii ki de aksesuar kutumuza da bakmak istiyorum. Evet, ilk olarak bizleri aksesuar kutumuzda görmüş olduğunuz gibi kablolu kullanım için bir adet kablomuz ve aynı şekilde silikon yapıda bir ucu U S B A, bir ucu ise Type-C şeklinde bizlere eşlik ediyor. Aynı şekilde oldukça uzun bir kablo olduğunu belirtebilirim. Ve bu klavyemizin de tri mod destekli, yani hem kablolu hem de kablosuz bir şekilde kullanıldığını ve U S B desteğiyle birlikte ise iki nokta dört gigahertz'lik bağlantı hızında kullanabildiğinizi sizlere belirtmek istiyorum. Ve evet, göstermedim, bir de tuş çıkartma aparatımız bulunuyor ki evet, tuş çıkartma aparatı neredeyse tüm klavyeler içerisinde bizlere hediye olarak geliyor. Hemen bunu da kenara aldıktan sonra artık köpükler içerisindeki klavyemi çıkartabilirim. Oldukça ağır, bir nokta dört kilogram ağırlığında diyebilirim. Alt plakası yine metal, üst plakası ise plastik olarak geliyor. Tabii ki de tasarım anlamında yine zaten sizlerle birlikte klavyemize daha da fazla değinmiş olacağız. Öncelikli olarak beyaz bir tasarım tercih ettim, sizlere söylemiştim ki malzeme kalitesi olarak oldukça kaliteli bir A B S plastik üst tarafta bizleri karşılarken evet, klavyemizin alt tarafı ise yine oldukça şık ve görmüş olduğunuz gibi metal damgalamalarla bizlere sunuluyor. Ki R X Storm markasının burada logosunu ekstra olarak da burada mekanik klavye ibaresinde görmemiz mümkün arkadaşlar. Ve model numarası yani R X sekiz yüz yetmiş numarasını da buradan görebiliyoruz. Arka tarafında sizlere bahsetmiş olduğum gibi U S B desteğimiz iki nokta dört gigahertz'lik bir bağlantısı bizlere sunarken yine buradan hem Wi-Fi hem de Bluetooth destekli olduğunu hem de bizlere burada Type-C bir şekilde kullanım sunduğunu da görüntüleyebiliriz. Evet, burada oldukça şık tasarımın yanı sıra alt tarafının metal plaka ve üst tarafında A B S plastik desteğiyle geldiğini belirtmek istiyorum. Evet, sizlere bahsetmiş olduğum gibi bir nokta dört kilogram ağırlığında ve bu ağırlığı destekleyen kısımlardan birisi ise dört bin miliamperlik bataryası olması klavyemizin. Evet, klavyemizi en çok beğenmiş olduğum kısımlardan birisi ise tabii ki de keycaps'leri oldu ve bu keycaps'lerin altında aydınlatmalı bir şekilde bizlere sunulan harfleri de görüntüleyebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde klavyemizin On off tuşunu Bluetooth konumuna getireceğim ve görmüş olduğunuz gibi ışıklandırmamızı sizler bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. R G B desteğini yine on altı milyon renk karşıladığını ve bizlere sunmuş olduğu modlarla birlikte ise istemiş olduğunuz geçişleri hem klavye üzerinden hem de bizlere sunulan P C üzerinden de sizler programlayabilirsiniz. Tabii ki de beklemiş olduğum burada döner bir buton bu klavyemizde bulunmuyor arkadaşlar. Renk olarak istemiş olduğunuz rengi tabii ki de kendi web sitesi üzerinden seçebiliyorsunuz. Sağ tarafında yine R G B desteği görüntüleyebileceğimiz bir R X Storm yazısı ve bu yazı ise yine görmüş olduğunuz gibi ekstra bir metal plaka ile birlikte bizlere sunuyor ki oldukça güzel bir tasarım ve dizaynla birlikte geliyor. Evet, bu keycaps'leri kendiniz istemiş olduğunuz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Toplamda on katmandan oluşuyor ve görmüş olduğunuz gibi bu on katman sayesinde ise oldukça sessiz bir yine mekanik deneyim bizlere sunuyor. E, sessizden kastım açıkçası tok ve bu köpük teknolojisi sayesinde yine bizlere oldukça güzel bir ses deneyimi sunuyor. Ki tabii ki de şu anda R X Storm R X sekiz yüz yetmiş modelinin ultra modeli, yani en pahalı modellerinden birini sizlerle birlikte incelemiş oluyoruz. Ki yedek keycaps'leriyle birlikte ise görmüş olduğunuz gibi zaten içerisindeki keycaps'ler aynı renk ki tamamıyla farklı renklerin bizlere sunulmasını beklerdim açıkçası, ama örnek bir sizlere gösterecek olursam da görmüş olduğunuz gibi şu anda bu siyah rengi buradan görüntülememiz mümkün olacaktır. İstemiş olduğunuz takdirde ise yine ambiyansa göre kendi keycaps'lerinizi de takabilirsiniz. Mekanik bir switch'te geldiğini size söyleyebilirim ki görmüş olduğunuz üzere yine güneye bakan R G B modlarımız, ekstra olarak da sarı renkli switchlerimiz bizlere bu klavye üzerinde eşlik ediyor. Evet, hemen ilk olarak switch'imize yakından bakmak istiyorum. R X Storm klavye yine incelemiş olduğum ikinci sarı renkli switch klavye diyebilirim. En çok incelemiş olduğum tabii ki de beyaz renk. Evet, yine buradaki switch'imiz bizlere bu şekilde eşlik ederken tabii ki de bu switchleri de sizler istemiş olduğunuz takdirde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yine altında yazısı gelecek şekilde keycaps'imizi taktık ve hemen hızlı bir şekilde sizlerle birlikte bu klavyemizin bizlere sunmuş olduğu mekanik deneyimi sizlere göstermek istiyorum. Evet, oldukça tok bir sesi bulunuyor ve gerçekten rahatlatıcı diyebileceğim bir ses düzeyinde. Yani zaten seçmiş olduğum modelde ultra modeli olduğu için tabii ki de buna göre yine switch renkleri ve oluşturmuş olduğunuz keycaps'ler değişiyor ki keycaps'in bunun etkisi nedir bilmiyorum ama şu an için oldukça güzel bir deneyim bu klavye üzerinden yaşıyorum. Hemen hızlı bir şekilde kameramı ve mikrofonumu yakınlaştıracağım ve sizlerle birlikte bu mekanik deneyime şahit olacağız arkadaşlar. Ve tabii ki de sevmiş olduğum kısımlardan birisi ise sağ ve sol tarafını bizleri karşılayan görmüş olduğunuz gibi R G B mod geçişinin bizlere sunmuş olduğu tasarımsal dokunuşlar. Evet, hem sağ hem de sol tarafta bizlere eşlik ediyor ki gece görüntüsünde oldukça güzel bir yine R G B aydınlatma imkanı bizlere sunuyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi klavyemizin bizlere sunmuş olduğu mekanik deneyim bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de etrafa yaymış olduğum bu yedek keycaps'leri görüntüleyebilirsiniz. En çok dikkatimi çeken kısımlardan birisi ise evet, eski klavyelerde görmüş olduğumuz Enter tuşunu yine sizler buraya görmüş olduğunuz gibi entegre edebiliyorsunuz ve kalan kısmı ise herhangi bir tuşu da yine bu şekilde görmüş olduğunuz gibi koyabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir yine düşünülmüş bizlere sunulan yedek keycaps'ler bu şekilde arkadaşlar. Evet, dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tabii ki de sizlerin de istemiş olduğu takdirde farklı renk seçenekleri ve farklı keycaps'lerle birlikte oluşturabileceğiniz farklı yine klavye modelleri de yine aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden kendi web sitesinde bulunuyor. Yine kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.